Mamut kendi adamın diyor F beşten falan da yazmışsın. Onu geçtim tam niye çağırıp.
He.
Ya siktir et sen onu ya.
Oğlum bizim aramızda ajan var İbo.
Yok çıktılar diyor. Kanka Riyav'a sorma, onlar hile, tamam mı? Bir de İbo bu Emre beni çekti. Dedi ki bu adamla dedi hani bir ve bir atmak istiyorum, söyle bir gelsin dedi. Allah çarpsın.
Ona ne yaptım ben biliyor musun? Onu Kurtta beş sıfır insanda ilk el insana sıfır sıfır ya bir sıfır bitti.
Vallahi öyle dedi. Söyle dedi.
Eline sağlık İbo.
Eyvallah dostum.
Dostlar Meclisi.
Eyvallah dostum.
Ben demek istediğim yine atalım da.
He?
Atalım yine yani. Sıkıntı yok da sonrası atarız.
dört G B var mı? Beyler.
Çarı sallasana bakalım be kuzen. üç üç rakip diyor İbo, sen çıkacak mısın? Biz atarız üç üç. Ha?
Sen müsaade ver bize yani, uzatma.
Çıkarım ben, sıkıntı yok dostum. Vallahi çıkayım istiyorsan. He? Benim ağzımı açtıracaksın ya. Böyle sabrımı sınıyorsun benim sadece sen.
Şu dört beş rakip kim ya? Şuraya hile amına koyayım.
Şevket.
Efendim dostum.
WhatsApp'a bak, fotoğraf nasıl? Foto.
Bakıyorum dostum. Nereye attın dostum?
Sana.
Eline koluna sağlık dostum. <laughs>
<laughs>
Ali elindeki o on dört mü?
Yok. on, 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 on üç Pro.
on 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 on.
Eline koluna sağlık dostum. <laughs> Fuisti seversin.
Bayılırım.
Tişört şey mi?
La Liga.
Aa, ayıktım.
Ayıktın mı? Güzel ha, orijinal Real Madrid çekilişinde.
<laughs>
Paşa eksi üç G B soruyor bu.
Var da var.
Kaç? Kaça kaç?
Oğlum İbo gidecek şeye
Dur oğlum dur,
Kaç oldu, kaç oldu?
dışarı
ben şu şeylerle elleyeceğim.
üç üç üç.
Hayır hayır dur.
dört çıkmaz mı? Daha iyi yazdım.
Blitzcrank de ayarlasanıza.
Al
Ay ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Allah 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 Allah.
Aleykümselam kardeşim.
T V var mıdır kardeşim?
Kaç?
Ayarladık ya kral.
Reis kimin ayarladın amına koyayım T S gelene kadar?
İnşallah.
Vallahi
Kim?
Kim hangi klan kral? Old Cengaverler mi yoksa hile olan İlegal Oç mu?
Yok.
Hangisi?
Yok reis, ikisi de değil. Ali Somlu.
Ha, atalım o zaman.
Oyunun oyunun en temiz klanı.
Kaçsınız kanka?
Atalım o zaman.
Reis dördüz. Kaç lazım sana?
Selamünaleyküm.
Tam biz de beş olmuştuk.
Dördüz.
Aleykümselam.
Beş kim?
Aa, çözümü deneriz, şansımızı deneriz.
Aa, harbi tam beş olduk ama
Atıyor muyuz kanka?
Kardeşim beş yüz, biz beş var mı sizde?
Kanka ayarlamaya çalışırım.
Hurşit atıyor muyuz oğlum?
Şimdi bak.
Kardeşim al şu hile olanı falan getirme de atalım ya.
Yok yok.
Cansın.
Ama bak ben şey diyeyim, Bozkurt sen mi, haberiniz olsun.
Aa,
Al işte.
Kim var kadroda?
Ne oldu amına koyayım?
A K'lı patron Ali. Ee,
Ee,
Kral kim var kadroda?
Al işte.
Lovren. Tam tam Bünyamin'in hasımları var ama.
Lovren ondan sonra şey yapar işte.
Aleyesonme fake'im yok.
Reis.
Deli müezzin mi?
Onları kendi klanıma alacağım. Tüm hileleri klanımda toplayacağım amına koyayım.
Kardeşim biz civa ayarlamışız ya Cansın.
Ya iptal ediyorsun ha.
Görüşürüz.
Vallahi bak. Demin geçelim atalım dedin.
Uykum var ya Mami.
Ama biliyorsun bunda karakteri yok.
Bünyamin çıkacak mısın sen kral? üç kaldık oğlum, olmadı ki.
Oğlum demin beştin amına koyayım.
Hurşit ses vermiyor ki ya. Gelsin de.
Oğlum Soner yazmış, Deli Padişah hile yazmış bak yayına.
Emircan.
He canım.
Ne oldu?
Başvur.
Siz kimle atıyorsunuz ya? Onu söylesene be.
Halo Team'e.
Ya Allah'ını seversen yapma. Bak gider.
beş yok beş.
Sen Halo Team'e daha yeni ne dedin?
Ben gidip şimdi kalıt kalıtımı cebisini çalacağım.
Al, ne dedin daha yeni?
Ey.
Abo.
Bak şimdi T S L'ne gidip civiyi çalmaya çalışacağım. İyi izle.
Kardeşim Deli Padişah hiledir. Bakacağız bakacağız şimdi bakacağız yorumlardan Deli Padişah hile isimleri geliyor.
Dur. Reis ben gidip civi çalıp geliyorum, bekle.
Öyle bir şey yapma kardeşim.
Kardeşim de onlar hile de. Onlar hile de kardeşim.
Kim ile ya?
Ya bir dakika. Selamünaleyküm.
Emre?
Aleykümselam.
Beyler beş G var mıdır ya? Ya da dört. Size kalmış.
Her şey ayarladık ya.
Onlarla mı atacaksınız? Reis onlarda hile var, haberiniz olsun.
Öyle. Yok sorun değil.
Eyvallah, kolay gelsin.
Hı.
Adama diyorum ki bak bak adama diyorum ki onlarda hile var diyorum. İstiyorsanız atmayın diyorum. Ya sıkıntı yok diyor.
Kim Lapkolik lan?
Allah çarpsın.
Lapkolik ismi Fatih abinin de eski.
Ela gözlüm ben bu.
Ya sus ya. Sese bak ama.
Sunucu altı gel.
Ah acıdı ya.
Oğlum o ses kaydı. Sesi yok ki o.
Reis. Vallahi ben de şey zannettim ama. Hadi kolay gelsin o zaman ya.
Ah be Mami ya. Sağ ol canım.
Mami kardeşim
Biz.
Heh.
cansın. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Dört arayan var, Riyav var. Gidin de bir sizi şey
He, siksinler.
Yok abi yok,
<laughs>
Oğlum ya temiz la manyak.
imkanı yok. Yok.
Aynen aynen.
At, atmam onlarla.
Oğlum çok temizler.
Lavuklar demin bize köklüyordu amına koyayım.
Oğlum demin biz hileyle onlardan hemen dört dört kaldık ama.
Çocuk keleşle on beş kilo aldım.
Adam atar abi, yapar.
Hey, wake up.
Hadi ben geçtim, kolay gelsin.
Sound muted. Sound
Buyur canım, gülüm.
Cano gelmeyeceksen biz G V çevirelim ya.
Oğlum civi ayarlamaya gittim ya, amını siktim.
Ha, özür diliyorum.
Adamlar adamlar gitti Halo'yla ayarladı ya. Ben ayarlamaya çalıştım da.
Kim ne?
Halo tim var ya.
Onu analarını sikeyim ha.
Allah onlar onlar ayarlayacak ya.
Oğlum Muhammed dün sen yayında Allah kitap bırakmadın, bir daha duymuyorum kral ya.
Yok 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 reis, sövmedim. Bak hiçbir şekilde sövmedim.
Ayıp baba lan, yapmayın lan.
Ben söyleyeyim.
Aha aha dur dur yıkılıyorsa dört var mı yazmış İbo. Dört var mı İbo yazmış Ercan. Var hemen.
Es kaç hemen söyle söyle söyle.
Yani boşuna öyle deme. Yani harbiden yapmıyorum yani. Bak bazen sinirleniyorum, Allah kitap diyorum, sonra sessiz oluyorum, oturuyorum yerine.
Kanka ya Şevket kitabı söylüyor zaten, sıkıntı yok yani.
Yok abi ben yapmıyorum. Mesela bazen böyle çıldırıyorum kanka.
Şevket kitabı söylüyor.
Elim ayağım titriyor. Tam böyle ağzımda çıkacak, sonra dedim lan sakin. Öyle o kadar da değil yani. Tek bir kere tek sövdüm. O hatayı bir kere tek yaptım. Daha yapmadım.
Yapmayın baba, günahla.
Ben yapmıyorum dayı. Yap.
Oğlum sizi yaradana sövmek ne amına koyayım, ayıptır lan baba.
Sen kitabı söylüyorsun ya oğlum.
Yapana söyleyin.
Sen kitabı söylüyorsun ya.
Kim?
Sen.
Abi siktir git.
<laughs> Yalandan.
Kanka ne diyor yıkımcı usta?
Var yazdım yaz bana öyle.
Aa Alican, Alican. C V var mı Alican? Alican. Aynı klan. Sunucu dört. Kanka orada mı atalım, burada mı atalım? Orada atalım ya.
Nereden bahsediyorsun?
Ali'si aldım amına koyayım. Beni klan al. Amına koyayım Murat'ın izlemesi olacak diye şey kanal izlemesi olacak diye yedi yirmi dört yayındayız amına.
TikTok'tan yayın mı açsam ben Muhammed?
Yayında mısın şu an? Şevket atayım sana benim kanalı aç.
TikTok'tan var reis. Lan açtım ben burada da dur ismini değiştireceğim
YouTube'dan mı?
Aynen.
ya.
Dostum çarda otuz beş şey var, orospu çocuğu. Çara girip kullanmışsın hepsini, bir de yüzsüz gibi.
Vallahi bir kere bile girmedim.
Yüzsüz gibi de şey
Dur şu
Bir kere bile girmedim.
Mami kursanız orada.
geliyorum.
Sound muted. Sound resumed.
Muro.
Bir saniye.
Bir dakika kanka birebir.
User was moved out of your channel. Channel switched.
Kanka şeyin ee, ka- ismi var ya, yayın ismini.
Hı.
Bozkurt misali versus Yıkımcı Usta yapsana.
Kanka şu an onunla uğraşamam.
Sen bilirsin.
User was moved out of your channel. Sound muted.
Microphone muted.
Sound resumed.
Hadi. Atalım. Hadi. Emrah. Oğlum kursanız amına koyduklarım.
Kanka yeşil yok ki baba lan bizde.
He. Fakirin gözünün yağını sikeyim he.
Ahmo'yu aradım yarın itibariyle bizde.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi
Ben de arıyorum şimdi, niye kahpelik yaptın diyorum.
dedi yayın aç, yayın aç dedi, izleyeceğim dedi şimdi. O yüzden Civarlem bu gece yayın bende bu.
Tamam.
Sunucu dört gel.
Ben de açacağım baba. Dur.
Siktir git ya.
Bekle. Yo açacağım.
Reis ben yayındayım halen ha. Murat'ın kanalında.
Oğlum üstünüzü açmayın ya.
Ben Murat'ın kanalındayım.
Ama yayın açacağım ben Lovren kanalında, gel baba.
Hadi Civarlen ya.
Sunucu dört Yıkımcı Usta.
O kah o kahpelerin yerine gelme oğlum. O kahpelerin yayınına gelme, sen benim yayına gel. Eyvallah dost. Hadi görüşürüz.
Hadi Civarlen sikeyim ha.
Oğlum sunucu dört şey gelsene ya.
Ayarladın.
Yıkımcı Usta'yla.
Tamam yayın açıp geliyorum.
Klimamı da açtım.
Konuşan klima mı reis? Arkandan biraz şarkı söyleyecek resmen birazdan. Oo, yedi günlük takla çıkardım. Oh my god. Etisere Kürdistan. on dört gün. Nice. Oğlum ha- hepiniz yayın mı açacaksınız şimdi?
Yok oğlum ben şakasına diyorum, Ali açsın.
Ali açıyor musun sen? Aa, ben kapatıyorum o zaman.
Yok kapat sen kapat oğlum, herkese yayın açmasın.
Kapat.
Birimiz açsın da izlesin amına koyayım millet onu.